Kanalımıza
Hoş geldiniz. <laughs>
bugün sizlerle beraber yeni çıkan ürünleri deneyeceğiz. Ee, hep herkesin çok merak ettiği ve e, kimsenin neredeyse çok nadir yerlerde rastladığı Yedigün Blue aldık. Şöyle göstereyim. Antifriz gibi bir şeye benziyor. İnşallah zehirlenmeyiz. Umarım tadı güzeldir.
Bir de burada yeni keşif Biskrem var.
Ruby.
Ruby. Ruby Ruby.
Bir de bunu deneyeceğiz. Ayşe sen bunu aç bakalım. Asidi falan var mı?
İnşallah. Asitlidir çünkü burada baloncuk var.
Şurada aç.
Açamıyorum. Sen mikrofonu al.
Tut sen.
Evet, açıldı.
Değişik kokuyor. Getir bakayım Ayşe. Asidi var mı? Bu kadar et al, bu senin olsun. Şimdi önce bunları bir deneyelim.
Evet. Buyurun abla. <laughs>
Evet, deneyelim. Neye benziyor tadı, ne, ne gibi?
Şurup gibi kokuyor. Hiç.
<laughs> Yani asidi çok çok az asidi var.
Şuruptan bir farkı yok. Antibiyotik şurup gibi.
Ama şey, orman meyveli gibi. Sence?
Ve tadı antibiyotik şuruba <laughs> benziyor.
Antibiyotik şurup gibi değil. Hani böyle çilekli ağrı kesici şuruplar falan olur ya.
Çok değişik yani.
Biraz onun gibi. Ne varmış içinde? Yaban mersini ve portakal aromalı gazoz. Zaten
Yaban mersine portakal karıştırdıklarına göre böyle bir şey olma ihtimali.
ben bunu bilmiyordum. Az önce şuradan okudum.
Ay. Tadı güzel ama yani bana böyle çok tanıdık.
Şurada yazıyor. Aa, burada da yazıyormuş. Vallahi ben bakmadım ne yazdığına.
Yani içilmeyecek gibi bir şey değil ama yani çok içtikten sonra alışabilirsiniz.
Bence gereksiz.
Bence de gereksiz.
Olmasa da olur.
Normal kola daha güzel. Yüzde yüz.
Yani. Ama yani denemek isteyenler de antifriz renginde şöyle. <laughs>
Ama güzel rengi var yani.
Evet, rengine tav olduk yani. Alırken de.
Tadı pek güzel değil ama <laughs> içiyorum.
Aç bakalım onu, bir de onu deneyelim.
Bunun adı neydi? Ruby ve sütlü çikolatalı.
Şöyle göstereyim. Hemen içinden birer tane alalım. Ben şöyle ısırarak bakacağım. İçinde hiç çikolata bile gözükmüyor.
İçinde biraz böyle
<laughs> Değişik.
bir daha ısır bakayım. Isır ısır.
<laughs> İçinde şöyle yerlerde çilek çıkıyor.
Hmm.
Bak çok hoş gözüküyor. Bence güzel. Ben beğendim bunu. Yani yedi gün Blue'dansa yani bu daha güzel.
Güzel ama ya ne bileyim.
Ben çok beğendim.
Ben çok beğenmedim.
Ben bayıldım, çok güzel.
Dışının kakaosu güzel ama şey, içinin şeyini biraz ekşi buldum. Beğenmedim.
Ekşi mi? Hiç.
Biraz çileği andırıyor.
Çilekli galiba. <laughs>
<laughs> Evet. Deneyimlerimiz burada sona ermiştir. Yeni çıkan ürünlerle tekrar karşınızda oluruz. <laughs> Eminim. Değil mi Ayşe? Ayşe'nin ağzı şu an dolu olduğu için konuşamıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz.